Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle sizlerleyiz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Afganistan'da Türkiye'nin NATO'dan onay alarak gönderdiği teçhizatlarla bir günde on beş bölgede çatışma, yüz on dokuz Taliban militanı öldürüldü. Afganistan'da son yirmi dört saatte Taliban militanlarıyla güvenlik güçleri arasında çatışmalar yoğunlaştı. Çatışmalarda yüz on dokuz militan öldürülürken seksen dört militan yaralandı. Savunma Bakanlığı son yirmi dört saatte ülkenin Badgis, Logar, Faryab, Dahar, Daykundi, Kandahar, Kunduz, Nangarhar, Herat, Helmand, Ferah, Baglan, Uruzgan ve Badahşan vilayetlerinin on beş ayrı bölgesinde Taliban militanlarıyla çatışma yaşandığını açıkladı. Çatışmalarda yüz on dokuz militanın öldürüldüğü, seksen dört militanın yaralandığı, çok sayıda silah ve mühimmatların da ele geçirildiği kaydedildi. Taliban'dan yapılan açıklamada ise son yirmi dört saat içerisinde güvenlik güçleriyle çıkan çatışmalarda otuzdan fazla güvenlik görevlisinin öldürüldüğü iddia edildi. Ülkede barış süreci belirsizliği sürerken diğer yandan da saldırılar devam ediyor. Afganistan'da Mayıs başından beri yabancı güçlerin çekilmeye başlamasıyla şiddet olayları arttı. Afganistan Ulusal Güvenlik Konseyi geçen hafta Taliban'ın Mayıs ayında bin dört yüz elli beş saldırı düzenlediği açıklanmıştı. Öte yandan Taliban militanları son iki ay içerisinde on beş ilçenin kontrolünü ele geçirdi. Birleşmiş Milletler verilerine göre Taliban ülke topraklarının yüzde elli ile yetmişini kontrol elinde tutuyor. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.